Kendinize depresyon ya da itibar kaybı teşhisi koymadan önce çevrenizdekilerin aşağılık insanlar olmadıklarından emin olun. Her nereye bakarsan kendi yüzündür. Kimde ne görürsen kendi özündür. İnsan, insanı anlatamadığı yerden anlayabiliyorsa yakındır. Neden kaybedenler, kaybedilenlerin kaybedilmeden önce kaybedilmeyecek kadar değerli olduğunu anlamıyor? Sonunda bir kişinin davranışının sizinle olduğundan çok kendi iç mücadelesiyle ilgili olduğunu öğrendiğinizde zarafeti öğrenirsiniz. Konuşmuş olmaktan dolayı çok pişmanlık duydum ama susmuş olmaktan hiçbir zaman. Eğer bana yanlışımı gösterirsen senin bana yaptığın gibi kızmam. Tersine seni bana iyilik edenlerin en başına koyarım. Kimse seni sen olduğun için sevmeyecek. Herkes seni, seni sevmenin onlara ne kadar yakışacağını düşündüğü için, yani kendileri için sevecek. Ve bu da demek oluyor ki insan böyle yaparak yine kendini sevecek. Sen hiç sevilmemiş olacaksın hikayenin sonunda. Kendi duruşundan emin olan kişilerin etrafındakileri aşağılamak gibi huyları yoktur. Kendini beğenmişlik ve kibrin nedeni derin bir korkudur. Dünya kötülük yapanlar yüzünden değil, seyirci kalıp hiçbir şey yapmayanlar yüzünden tehlikeli bir yerdir.
İyi insan aklından hiç kötülük geçirmeyen saf insan değildir. İyi insan her kötülüğün farkında olup iyiliği tercih edendir. Görünüşünüz neye benzerse benzesin, nezaket sizi dünyanın en güzel insanı yapar. Birine akıl vermeden önce geri kalanının sana yetip yetmeyeceğini hesapla. Diğer insanların hakkınızda ne düşündüğünü kafanıza takarsanız daima onların kölesi olursunuz. En güçlü insan yalnız kalmaktan korkmayandır. Dış görünüşü önemli olmasaydı uğur böceğini sevdiğin gibi hamam böceğini de severdin. Kalbe zarar veren iki şey vardır. Gam ve kaygı. Gam uyku getirir, kaygı ise uyutmaz. Birinden hiçbir şey beklemezseniz asla hayal kırıklığına uğramazsınız. İnsanlar yavaş yavaş inanmamayı, güvenmemeyi ve sevmemeyi öğrenirler. Bu gerçekleştiğinde artık ne yazık ki çok geçtir. İnsanların tecrübe dediği şey budur. Kalbiyle bağlantısını kesmiş bir insana tecrübeli denir. Acıyı durdurmanın bir yolunu bulamayınca yaranla yaşamayı öğrenirsin. Beni soğuk, kibirli, ukala falan bulduysanız sizi sevmemişimdir. Sevdiğime kedi gibi olurum ben. Fazla ciddiye almayın bu hayatı. Bir gün her şey fotoğraflarda kalacak.
Daha derin bir kişiye dönüşmüş olmak, acı çekmiş olan kişilerin ayrıcalığıdır. Paranızı paranın alabileceği şeylere harcayın. Zamanınızı ise parayla satın alamayacağınız şeylere harcayın. Yaradan size her şeye dayanabilecek bir vücut verdi. İkna etmeniz gereken zihninizdir. Dürüstlük size fazla arkadaş kazandırmaz ama her zaman iyi arkadaşlar kazandırır. Görmeden bakan, duymadan dinleyen, hissetmeden dokunan, düşünmeden konuşan insanlardan uzaklaşın. Arkadaşlarınızı tanımak için başarı ve üzüntüden geçmek gerekli. Başarıda arkadaşların sayısını, üzüntüde ise kalitesini öğreniriz. Bazı insanlar size sadık değildir. Size olan ihtiyaçlarına sadıktır. İhtiyaçları değiştiğinde sadakatleri de değişir.